Ya ikindi okundu, akşam okunca bunlar hala aramadı ya.
Saatlerdir ne bekliyorsun burada oğlum?
Ya arkadaşım merak ettim ha. Ama ben bunu yemem, ben bunu bulmaz mıyım?
Ne dedi?
Yemek dedi, bulmak dedi. Bulursanız ne yaparsınız dedi.
Vallahi bulursak şükrederiz. Bulamazsak sabrederiz.
Ya amca ne diyorsunuz siz ya? Soğuk gibi titriyorum, sokakta kaldım.
Ne dedi?
Onu bizim sokaktaki itler de yapar dedi.
Doğru. Ne yapalım peki?
Ya dedi bela mısınız siz ya? Sabrımıza mı ağzınızı özer misin?
Ne dedi?
Bulamazsanız şükredeceksiniz, bulursanız dağıtacaksınız dedi.
Sen ulu bir zata benziyorsun. Ver elini öpeyim.
Ya dur dedeciğim ne yapıyorsun?
Gelin muhterem, içeride oturalım. Sohbetinizle ruhumuzu temizlersiniz.
Gel derviş, gel bize anlat her şeyi, gel.
Aslında Sadi'nin beni dövmesi iyi bir şey de olabilir ha abiler. Yani neticede kadınlar yara izleri olan erkekleri severler.
Güldürme adamı Vedat. Oğlum ne yarası ne izi lan. Adam resmen şeklini şemalini değiştirdi senin. Tipin 90'ların video oyundaki karakterlere benzedi iyice.
Vedat kardeş aynada bir haline baksana. Kare kare oldun. Sadi yavaş yavaş köşeleri belirginleştirmeye başladı. Vallahi durumun çok vahim. Benim bildiğim Sadi adamın götünden şırınganla kan alır. Bak benden söylemesi.
Tabii. Eskiden renk tonlarında özellikle maviye takıktı. O dönem bitti. Şimdi kübik dönemi başladı.
Ya ne diyorsunuz siz ya? Bak beni gazlamayın ha. Beni gazlamayın. Çıkarım o Sadi'nin karşısına. Alırım façasını lan.
Onu bir geç abicim, yemezler.
Tabii lan. Sen bir gün bir yerde birini dövmeyi başarırsan şayet yemin ediyorum takvimler onu yazacaktır. 28 Şubat Mısır bağımsızlığını ilan etti. 1 Mart Vedat birini dövdü.
Vay arkadaş ya. Vay arkadaş ya. Ulan set ekibinin en alt kademesi bile bizimle kafa bulur oldu ya lan.
Sen köşelerde saklanmaya devam et. Korkanın anası ağlamazmış birader. Bak benim pederin göbek adı Rommel.
O niye ulan?
Almanlar 2. Dünya Savaşı'nda bizim hudutlara dayanınca dedem biraz panik yapmış.
He, biraz fazla ihtiyatlıysa demek ki senin de.
Herkes kadar.
Anasını satayım. Parasızlığın gözü kör olsun be. Ulan şimdi para olsa var ya. Atla bir otobüse. Burada itle köpekle uğraşma anasını satayım.
Vedat kardeş para deme, para deme. Biz daha uzun süre rüyamızda görürüz. He?
Ben bu sektörde kalıcıyım. Geçici bir süre sürünmeye razıyım. Hanım geçen günler tutturdu, perdeleri değiştirelim diye. Onların hepsini yeşil aldım.
Vay çakal.
Bir yerden başlamak lazım. Ben bu yolda yürüyorum. Hanım farkında değil ama evin bir bölümüne özel efekt stüdyosunun temellerini attım.
Ulan bundan 5 sene sonra gene böyle kendimi sağa sola koştururken bulursam var ya. Size yemin ediyorum kaldır o cimi cipin tepesinden atarım lan kendimi. Sonra Dolly'yi üzerimden geçirin, raylar keferim olsun lan.
Arkadaş o zaman birbirimize bir söz verelim. 10 sene sonra bir araya gelelim. Kim bir baltaya sap olmuşsa öbürlerini de kurtarsın. Ha?
<laughs> La bundan 20 sene önce kötü yoldan kadın kurtarılırdı. Şimdi setten alt kademe çalışan mı kurtarılıyor ya? Oralara kadar geldi mi bu iş ya?
Ya sizinle her konuşmamda moralim bozuluyor ya. Sizi anlayamadım ya. Enerjim bitti şu anda. Libidom yerlerde.
Allah Allah. Allah Allah.
Vedat! Vedat!
Sadi sandı sanırım, bayıldı.
Vedat'ı kaybediyoruz. Çabuk, çabuk çevir.
Allah, elime bir şey battı.
Bir şey mi battı?
Diken mi lan o? Adamın muhtelif yerlerde dikenler çıkmaya başlamış lan.
Vay anasını. Sadi'den korunabilmek için kısa sürede savunma sistemi geliştirmiş. Resmen evrime uğramış. Çabuk çabuk kaldırın. Tırnağından küçük bir numune alın. Hıfzı sahaya gönderelim. Bakalım mutasyona uğramış mı? Vedat bizimle kal. Vedat'ı kaybediyoruz.
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin. Ne kadar.